Bu beş işaretten birini yaşıyorsan aslında kaderini yanlış yerden okuyorsun. Carl Jung der ki, bilinçaltını bilinçli hale getirmediğin sürece o senin hayatını yönlendirecek ve sen buna kader diyeceksin. Yani çoğu zaman kader sandığımız şey aslında görmezden geldiğimiz gölgelerimizdir. Eğer bu işaretlerden birini yaşıyorsan sen de kendi kaderinin şifrelerini yanlış yerden okuyorsun demektir. bir. Aynı tür insanları hayatına çekmek. İlişkilerinde hep benzer hayal kırıklıkları yaşarsın. Bunun tesadüf olduğunu düşünürsün. Bilinçaltın sana görmen gereken bir dersi tekrar tekrar sahneliyor olabilir. Dikkat et. iki. Tesadüfleri küçümsemek. Hayat sana sürekli işaret gönderirken sen bunları rastlantı diye görmezden gelirsin. Ve bunun e, kaderin seninle konuştuğunu fark edemezsin bile. üç. İç sesini susturmak. Sürekli mantığını dinleyip kalbinin fısıltılarını bastırıyorsan kendi öz yolundan uzaklaşırsın. İçsel yönelimini kaybettiğinde kaderini başkalarının elinden okursun. dört. Zorlukları sadece ceza gibi görmek. Oysa zorluklar senin dönüşüm kapıların. Eğer hep neden ben diye isyan ediyorsan asıl mesajı kaçırıyorsun demektir. beş. Astrolojiyi sadece burç yorumu sanmak. Kendi doğum haritanın derinliğine bakmadığında kaderini yüzeysel okursun. Oysa harita sadece kim olduğunu değil, gölgelerinin nereden geldiğini de gösterir. Eğer bu videoyu beğendiysen arkadaşlarınla paylaşmayı ve yorum bırakmayı unutma.